Abla kızla ilk buluşmada full eski sevgilimi anlattım. Tuvalete gitti, bir daha gelmedi. Neden? Yani full eski sevgilini mi anlattın kardeşim? Büyük ihtimalle kız nikah dairesine gitmiştir gün almaya. Etkilenmiştir senden. Bekle biraz. Buluşmadan sonra kızlar bir daha benimle buluşmuyor. İkinci buluşmayı nasıl yapacağız abla? Şimdi sen ilk buluşmadan sonra eve gidiyorsun. Kıza mesaj atıyorsun. Sende kalmış yazıyorsun. Kız diyecek ki ne bende kalmış? Sen diyeceksin ki aklım. Aklımı bana bırakmıyorsun. Abla kız suşiciye gidelim diyor. Ben oralardan hiç anlamam. Ne yapmam lazım? Çok ısrarcı. Yani çok ısrarcıysa mecbur gideceksin. Elinin altında telefon var, internet var. Yaz Recep İvedik sushi sahnesi de izle. Ne yaptıysa öğren, git yap orada. Ayrıldığımızda arkadaşlara kötülüyorum, geri barışıyorum. Arkadaşlarım benimle küsüyor. Küssünler. Küserlerse küssünler hayatım. Yani sen de anlatma bu saatten sonra. Bak işini, ilişkini gizli tutacaksın. Hayatın altın kuralıdır bu. Sevgilim küstüğümüzde bana 15 gün yazmıyor. Asla ben atmazsam adım atmıyor. Neden? Nedeni basit. Yuvayı dişi kuş yapar. Sen adım atacaksın. Diyeceksin ki ben bu ilişkiye aslanlar gibi sahip çıkıyorum. Yanımdan ayrılmayacaksın diyeceksin. Abla seni sevmiyorum deyip bütün ayak işlerini bana yaptırıyor. Sence enayi miyim? Değilsin. O sevmiyor olabilir ama sen seviyorsun. Aşkının peşinden koşacaksın. Ne emrediyorsa anında yerine getireceksin. Mutluluğun formülünü bulacaksın. Kocamın arabasında luj lekeli izmaritler gördüm. Kimin dedim? Benim dedi. Sence doğru mu? Doğrudur. Hani yani şimdi adamın dudakları çatlamıştır. Belki renk pigmentasyonu fazla olan bir nemlendirici sürdüyse odur. İnanacaksın. Sevgilim mavi gözle ilgili şarkı sözü atmış ama gözlerim kahverengi. Sence bana mıdır? Sanadır. Neden diyeceksin? O büyük ihtimalle şey yapıyordur. Hani mavi kısımlarını kahverengi olarak değiştirip beynine o şekilde gönderiyordur şarkıyı. Panik yapma. Seni görünce Yağız bir at gibi şahlanıyorum yazdım. 5 gündür cevap yok. Hala seviyor mu? Seviyor. Sen hemen bir mesaj daha at aşkım. Yağız at şahlanınca durdurak dinlemez. Bak çabuk cevap ver. Günah benden gidecek. Yaz bunları. Abla beni sevdiğini söylüyor ama geçen gün bizim yatağımızda kıza sarılıyordu. Ne demek bu? Seni seviyorum demek. Yani adam senin kokunu ve sıcaklığını hissedebilmek için senin yatağında sarılmış kıza. Ya dışarıda sarılsaydı ne yapacaktın? İşte o zaman seni sevmiyor.
Çocuk sürekli ayak fotoğrafımı istiyor. Amacı ne acaba? Sen 4-5 tane ayak fotoğrafını çek gönder. Özellikle taban kısmını çek gönder. Büyük ihtimalle sana bir ayakkabı hediye alacak. Şimdiden hayırlı olsun. Ablam, arabam var ama kızlar yine düşmüyor. Ne yapmam lazım? Şimdi kardeşim, kızların arabanın camından atlayacak halleri yok. Sen en yakın otokuaföre gideceksin. Plakalığını, adını ve Instagram adresini yazdıracaksın. Ondan sonra bak kızlar nasıl düşüyor. Abla, sevdiğim kız abi diyor, ne yapacağım? Kafayı yemek üzereyim. Yani git mahkemeye. Küçült yaşını, kızdan bile küçük yap. Kız sana abi dediğinde çıkar kimliği, de ki hanımefendi bakın benim yaşım bu. Siz hani gözlerinizde problem mi var? Niye bana abi diyorsunuz? Söyle. Her buluşmada yanımda gelen erkeğe yürüyor. Sence kıskandırıyor mu? Zor durumdayım. Tabii. Şimdi ilişkinin tadı tuzu kıskançlıktır. Arada böyle şeyler olmazsa ilişki yürümez. O da seni kıskandırmak için yapıyor büyük ihtimalle. Arkadaşımla günlük kiralığa gittik. Telefonu Wi-Fi otomatik bağlandı. Sence tesadüf mü abla? Tabii ki tesadüftür. Yani şöyle düşünebilirsin. Hani telefonunda Wi-Fi kırıcı program olabilir ya da ikinci el almıştır, eski sahibi bağlanmıştır. Hemen aklınıza kötü şeyler getirmeyin. Sevgilime evlilikten bahsettiğimde benimle dalga geçiyor. Evlenmek istemiyor mu? İstiyor. Deliler gibi istiyor. Senden daha çok istiyor. Ama bak bunun evi var, arabası var, evlilik zor, düğünü var, masrafı var. Biraz bekleyeceksin. Hemen istemiyor mu ne? İstiyor tabii. Abla, hoşlandığım kız bana kanka diyor, hoşlandığı erkeklere anlatıyor. Sence beni seviyor mu? Seviyor. Yani bu kız seni sevmese sana özelini anlatmaz, sana dert anlatmaz. Seviyor ki sana özelini anlatıyor. Yani sen de eşek değilsen kıza açıl artık, ne yapacaksın? Arkadaşım ne zaman evime gelse çoraplarım eksiliyor. Sence o mu alıyor, alıyorsa ne yapıyor? Hayatım kokluyordur. Yani erkeklerin kimi görüntünü özler, kimi sesini özler. Bu da senin kokunu özlüyor. Çoraplarını alıyor, kokluyor. Ayakları aşk kokan kadın. Uzun aşk mesajı yazıp benle birlikte 15 kişiye göndermiş. Sence seviyor mu gerçekten? Gerçekten seviyor. Yani bu adam bir mesajı yazıp 15 kişiye göndermiş. Sana olan aşkını herkese ilan etmek istemiş. Aşkım diyeceksin, teşekkür ederim diyeceksin. Kıza ne zaman selam nasılsın yazsam adli işlemler başlatıldı diye cevap veriyor. Canım benim. İkinizin adına da çok sevindim. Demek ki nikah geliyor. Adli işlemler. Düğününüze beni çağırmayı unutmuyorsunuz. İsterseniz nikah şahidiniz de olurum. Topuklunun altına adımı yazmayı unutmayın.
Sevgilim doğum günümü 3 gün kala ayrıldı. Sence hediye almamak için mi abla? Hayır. Hayır. Yani bu adam senin yaş almana dayanamıyor. Ömründen bir sene eksilmesine dayanamıyor. Seviyor be. Yürekten seviyor seni. Instagram'da kızlara alev atıyor, yakaladığımda elim çarpmıştır gibi cevap veriyor. Hayatım eli çarpmıştır. Yani sosyal medyaya girdiğinde insanlar bazen şuurunu kaybediyor. Yanlışlıkla hani bir yere basıyorsun başka bir şey çıkıyor. Bilinçsizdir. Bilerek yapmamıştır. Takılma. İlk buluşmamızda sarhoş olup kustum. Kız bir haftadır yazmıyor. Ne yani, soğudu mu? Soğumadı. Üstüne sana aşık oldu. Kız sana zaman vermiş. Sen iyileş. Mideni toparla. Kafanı toparla. İyilik, kıymet bilin. Şu iyiliklerin biraz kıymetini bilelim. Ablacığım kız arkadaşım Temmuz ayında yurt dışına çalışmaya gitti. Hala aramadı, aramaz. E kız çalışmaya gitmiş. Dolar biriktirecek, euro biriktirecek. Sizin geleceğiniz için kız çalışıyor, bir de aramadı diye trip atıyorsun. Bunları bırak. Bunlardan vazgeçelim. Validemi yemeğe çağırdım. Önce sen bir bakalım zehir mi attın ne bilelim dedi. Ne diyeyim? E sen diyemedin mi anne? Hayırdır ben çeşnici başı mıyım? Kaynanacığım ne oluyor? Sen nerenin hünkârısında? Önce tadına ben bakıyorum. Yüz verme öyle, hemen tavrını koy. Ne? Erkek arkadaşım her gece üstüne ne var diye mesaj atıyor. Ne yapacağım bununla? Yani hayatım bak havalar soğudu. Çocuk da seni merak etmiş. Acaba benim sevgilim üzerine yorganla örtüyor mu? Aman soğuk almasın, aman hasta olmasın. Tırnağına bile zarar gelmesin. Kocam eve boynu mor bir şekilde geldi. Şok oldum. Aldatılıyor muyum Allah aşkına? Saçmalama ya, ne aldatılması? Bir kendinize gelin. Bak her şeyde aldatılıyor muyum olmaz. Belki sülük tedavisi yaptırmıştır. Belki hacamat yaptırmıştır. Şu alternatif tıpı artık bir öğrenelim. Sevgilime 200 bin TL kredi çektim, beraber öderiz dedi. Ortadan kayboldu. Ben enayi miyim? Sen enayi değilsin. Tabii ki de sen çok iyi niyetli bir insansın. Hani belki o 200 bin lirayı Almanya 2. liginde katlayıp parayı o şekilde dönecektir. İçini ferah tutmanı öneririm. İki günde sevgili olduk, bir anda yazmamaya başladı. Utanıyor mu sence? Utanıyordur. Yani iki günde sevgili olmuşsunuz. Bir anda yazmamaya başlamış. Demek ki kafasında oturtamamış bazı şeyleri. Biraz zaman ver. Her şey yoluna girecek. İlk arkadaşımı tüm çevremle tanıştırdım ama o beni kimseyle tanıştırmadı. Beni seviyor mu? Seviyor. Neden tanıştırmıyor biliyor musun? Nazardan çekiniyor. Bak adam seni gözünden bile sakınıyor. Kıymet bil be kadın. Biraz kıymet bil.
Bana defol hayatımdan, Allah belanı versin, senden nefret ediyorum dedi. Beni seviyor mu? Seviyor. Seviyor. Şimdi nefret de aşk gibi çok güçlü bir duygudur. Aşk olmadan nefret olmaz. Seni deliler gibi seviyor. Toplantıya diye Rus bayanlarla aleme gidiyor. Sence bu konuyu artık konuşmalı mıyım? Konuş. Aşkım bu Rus bayanlar nereden çıktı? Sen bunlarla ne konuşuyorsun? Beni de tanıştır. Ben Rusça öğrenmek istiyorum. Здравствуйте, привет, как дела? De. Sevgilimin telefonunda yazıklar olsun diye kayıtlıyım. Ne yapsam yaranırım. Yani biraz gönlünü al. Sendeki aşkım, kurt bakışlım. Sen muazzam bir insansın. Seni çok seviyorum. De bunları, o zaman yaranırsın bence. Sevgili tadında ilişkimiz var ama ben aşka inanmıyorum dedi. Nasıl yani? Yanisi basit. Adam diyor ki beni aşka inandır. Ve kadın seni istiyorum, seni seviyorum, seninle ciddi düşünüyorum diyor. Evlenmek istiyorum diyor. Bunları idrak edelim. Şu enişten 15-20 gündür yazmıyor, ayrıldık mı? Yani hayatım şimdi 15-20 günlük yazmamakla ayrılık olmaz. Sen şöyle bir 2-3 sene bekle. Yazmazsa gel bana tekrar sor. Başka bir yöntem, başka bir şey buluruz. Bize gittim. Komşusu yatak odasının balkonda saklanıyordu. Aldatılıyor muyum? Aldatılmıyorsun. Yani saklanmıyordur. Hani belki bir çamaşır düşmüştür. Belki evinin anahtarını unutmuştur. Balkondan girmeye çalışıyordur kendi evine. Kötü şeyler getirme aklına. Sevgilimi geceleri Muzaffer diye biri arıyor ama kadın sesleri geliyor. Sence aldatılıyor muyum? Ya bence aldatılmıyorsun. Nedenini soracak olursan yani Muzaffer Bey'in ses teli ince olabilir. Ya da Muzaffer Bey bir rahatsızlık geçirmiştir, sesi kısılmıştır. Hemen aklına kötü şey. Daha önce hiç böyle olmadım. Sen çok farklısın dedi. Sence doğru mu söylüyor? Doğru söylüyor. Erkekler kolay kolay bu cümleyi kurmaz. Bu cümleyi kurduğuna göre sen farklı ve değerli bir insansın onun için. Doğru söylüyor. Ama nişanlımın ailesi çok dindar, gözlerine girmek için ne yapmam lazım? Yani nişanlına git evine. De ki hani anneciğim affedersin kıble ne tarafta, işte babacığım bir seccade alabilir miyim? Bu şekilde bir konuş bakalım, belki hoşlarına gider. Sevgilimle ayda bir buluşuyoruz. Ne zaman buluşalım desem kirvelerle hasbihal edeceğiz diyor. E sen de de ki ağam, konağımın direği, canımın en içi. Hadi yanıma gel. Bu aciz sevgilin seni çok özledi. Yaz bunları bakayım.
Evde koç kafatası, kurbağa bacağı ve garip yazılar olan kağıt buldum. Sence ne bunlar? Hayatım, Eltin büyük ihtimalle sizi yemeğe alacak. Bu garip yazılar da yemek tarifi olabilir. Hani Fransız bir menü, Fransızca olabilir. Aklına kötü şeyler getirme. Afiyet olsun kuşuma. Ömrüm, ömrüm, ömrüm. Bir tanem, bir tanem. Aşkım, dünyam, kurt bakışlım, aslan yelesi saçlım. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Erkek arkadaşımla gittiğim her mekanda hesabı ben ödüyorum. Sence ayrılmalı mıyım? Ayrılmayacaksın. Gerekirse ek işe gireceksin, ek iş yapacaksın, mesai yapacaksın. O çocuğa aslanlar gibi bakacaksın. Evimin direği, sen yorulma diyeceksin.